Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki tac hadis dersimizde El-Babul Hamisu beşinci babı işlemiştik. İnşallah bu dersimizde de Kitabul İman ve İslam'ın altıncı babını işleyeceğiz. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. El-Babus Sadisu altıncı bab fi i'tisami bil kitabi ve sünnet. Kitaba ve sünnete yapışma hakkındadır. El-Babus Sadisu altıncı bab fil fil i'tisami yapışma hakkında. Yani sımsıkı tutunma hakkındadır. Bil kitabı kitaba, yani Allah'ın kitabına, bir de ve sünneti sünnete. Resulullah'ın sünnetine. Allahu Celle şanu. Şanı yüce olan Allah söyledi ki, dedi ki, وَاَعْتَصِمُوا sımsıkı tutunun, yani yapışın. Bihablillahi Allah'ın ipine, Allah'ın ipine sımsıkı tutunun. Cemiyen hepiniz. Ve la teferrakû ayrılmayın. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet. Ve kâle yine söyledi. Yani şanı yüce olan Allah söyledi ki وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ Resul size her ne verirse, وَمَا آتَاكُمْ her ne verirse Resulü Resul فَخُذُوهُ onu alın. Yani Resul size her ne emir verirse, her ne öğüt verirse, her ne tavsiye verirse فَخُذُوهُ onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ her وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ her neden de sizi nehyederse, her neden de sizi nehyederse fentehu ondan sakının, yani ondan nehi olunun. Ve kâle yine söyledi şanı yüce olan Allah. Kul de ki in eğer kuntum iseniz tuhibbunallaha eğer Allah'ı seviyorsanız. İn kuntum iseniz tuhibbune seviyor Allah'ı Allah'ı. Eğer Allah'ı seviyor iseniz fettebi'uni bana uyun, bana tabi olun. Yuhibbukumullahu Allah da sizi sevsin. Ve yagfiru lekum ve sizin için bağışlasın zunubekum günahlarınızı. Ali İmran suresi otuz birinci ayet. An Ebi Musa radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, Ebu Musa'dan naklediliyor hadis. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İnne meseli muhakkak ki benim misalim ve mesele ma ba'asenillahu bihi ve Allah'ın beni onunla gönderdiğinin misali. Ve mesele misali ma o şey ki ba'aseni beni gönderdi. Ba'aseni beni gönderdi Allahu Allah bihi onunla. Yani benim misalim ve Allah'ın beni onunla onunla gönderdiği şeyin misali kemeseli raculin bir adamın misali gibidir. Ete kavmen kavmine gelir. Fekale söyler ya kavmi der. İnni ben ra'eytul ceyşe bir ordu gördüm. Ra'eytu gördüm, ceyşe ordu. Bir ayneyye gözlerimle. Ben gözlerimle bir ordu gördüm. Ve inni muhakkak ki ene ben en nezirul uryanu. Apaçık bir uyarıcıyım. En neziru uyarıcıyım. Uryanu apaçık.
Fennece'e kurtulmaya bakın. Yani kurtulmanın çaresini arayın. Fe fe'eta'hu ona itaat etti. Taifetun bir grup, bir taife min kavmi kavminden. Ona kavminden bir grup itaat etti. Fe'edlecu gittiler. Yani gecenin evvelinde gittiler. E, fe'edlecu manası bu demek. Edlec gecenin evvelinde gitmek. Fenteleku ala mühletihim. Mühletleri üzerine oradan ayrıldılar. Fenteleku ayrıldılar ala mühletihim mühletleri üzerine. Yani o ordunun oraya gelmesinin belli bir mühleti, belli bir süresi vardır. İşte o mühlet üzerine onlar ayrıldılar. Fenteleku ayrıldılar. Ve kezzebet yalanladı. Taifetun bir grup minhum onlardan, o kavimden bir grup da yalanladı. Fe esbehu sabahladılar. Mekânehum mekanlarında. Yani bulundukları yerde bulundukları yerde sabahladılar. Fesebbehahumul ceyşu ordu da sabahladı. Feehlekehum ve onları helak etti. Sabaha ulaşınca ordu oraya ulaşmış oldu. Feehlekehum onları helak etti. Vectehehum onların köklerini kazıdı. Yani hücum ederek onların köklerini kazıdı. Fezelke işte bu meselu misalidir. Men o kimsenin ki eta'ani bana itaat eden kimsenin misalidir. Vetteba'a bir de uyanın ma o şey ki ci'tu geldim bihi onunla. Onunla geldiğim şeye ittiba edenin, uyanın bir de bana itaat eden kimsenin misalidir. Ve meselu ve yine misalidir men o kimse ki asani isyan eden, isyan eden bana karşı. Asani yani bana isyan edenin misali. Bir de ve kezzebet ya yalanlayan ma o şey ki ci'tu bihi onunla geldim. Ma o şey ki ci'tu ben geldim bihi onunla minel hakki haktan. Haktan onunla geldiğim şey yalanlayan ve bana isyan edenin misalidir. Burada o o o kavmini uyaran kişiye, kavmini uyaran kişiye itaat eden ve kurtuluşa eren kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat eden ve onun söylediği şeye ittiba edenin misalidir. Ve e, o, o, o adamı yalanlayan, o adamı yalanlayan ve sonunda helak olan kimselerin misali ise Resulullah'a isyan eden ve onun o, onun onunla geldiği şey yani o kitabı, Kur'an'ı, sünneti yalanlayanın misalidir.
An Ebi Sa'id anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebi Sa'id Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Kale söyledi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Letettebi'unne. Siz mutlaka tabi olacaksınız. Buradaki lam harfi e, manayı kuvvetlendirme için gelmiştir. Letettebi'unne. Siz mutlaka tabi olacaksınız. Senene, geleneklerine, geleneklerine yani adetlerine. Ellezine, o kimselerin ki min kablikum, sizden önce. Siz sizden öncekilerin, sizden öncekilerin geleneklerine mutlaka tabi olacaksınız. Şibren bi şibrin, karış karış. Ve ziraen bi zirain, zira zira, yani kol kol. Karış karış kol kol. Siz sizden öncekilerin geleneklerine, adetlerine tabi olacaksınız. Hatta ta ki lev eğer dehalu girseler fi cuhri dabbin, kertenkele deliğine. Lev eğer dehalu girseler fi cuhri deliğine, dabbin kertenkelenin. Kertenkelenin deliğinde de olsalar, deliğine de girseler, letteba'tumuhum, siz onlara tabi olacaksınız. Kulna, biz dedik. Sahabe diyor. Ya Resulallah dedik. El Yahudu ve Nasara, Yahudu ve Yahudi ve Hristiyan mı? Yani sen Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsun? Sizden öncekiler söyleyerek. Kale söyledi Resulullah, femen ya kim? Yani ya, ya kimdir? Hani sizden öncekiler bu kişilerdir. Ve fi rivayetin, bir diğer rivayette kıyle söylendi. Yani Resulullah söylendi. Ya Resulallah, ke Farisi ve Rumi, Farslar ve Rumlar mı? Yani e, Farslar günümüz İran e, İran tarafı ve Rumlar. Farslar ve Rumlar mı dedi? Kale söyledi Resulullah. Ve menin nasi, insanlar kimdir? Ve men kimdir? Ennâsi insanlar illa ancak ulaike bunlardır. İnsanlar kimdir? Ancak bunlardır. Yani sizden öncekiler ya Hristiyanlardır, e, Yahudilerdir, Farslardır, Rumlardır. Yani siz bunların, siz sizden öncekilerin, bunların, Hristiyanların, Yahudilerin geleneklerine şibren bir şibrin. Bakın bu ifade çok önemli. Karış karış, karış karış uyacaksınız. Onları takip edeceksiniz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E zaten kardeşler e, ahir zamanda da bu hadis olduğu gibi zahir olmuş durumda. Maalesef kendine Müslüman diyen kimseler, kendine Müslüman diyen kimseler Yahudi ve Hristiyanların adetlerini bir bir uyguluyorlar. Maalesef Rabbim bundan sakınmayı ihsan etsin. An Ayşe radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun Hazreti Ayşe'den, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, men her kim ehdese yeniden ortaya çıkarırsa, ehdese mana bir şeyin yeniden ortaya çıkması demektir.
Yani her kim, men her kim ehdese ortaya çıkarırsa yeni bir şey. Men kim ehdese yeni bir şey ortaya çıkarırsa fi emrine bizim emrimizden, yani bizim bizim dinimizde, bizim dinimizde. E, emrine burada mana dinimizde. Bizim emrimizde yani bizim dinimizde her kim yeni bir şey ortaya çıkarırsa hâze bu ma o şey ki leyse minhu ondan değildir, yani o dinden değildir. Yani her kim bizim dinimizde yeni bir şey ortaya çıkar, çıkarırsa ma o şey ki leyse minhu ondan değildir. Yani dinden olmayan, dinden olmayan dinimizde yeni bir şey her kim çıkarırsa feve o reddun reddedilmiştir. Ve fi rivayetin, bir diğer rivayette men her kim amile amel ederse amelen o bir, bir amelle, her kim bir amel işlerse, men her kim amele işlerse amelen bir amel, leyse aleyhi onun üzerine de yoktur emruna bizim bizim emrimiz, yani bizim dinimizde de böyle bir şey yoktur. Fehuve o reddun reddedilmiştir. Ravaul selase. Üç ravi de nakletmiş. Yani Buhari Müslim. Bir de e, Buhari Müslim e, Buhari Müslim e, Ebu Davud. An Cabir radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İnne muhakkak ki estekal hadisi sözlerin en doğrusu. Esteke ismi tafdil kalıbındadır. En doğru demek. Estekal hadisi sözlerin en doğrusu Kitabullah Allah'ın kitabıdır. Ve ehsenel hedi hidayetin en güzeli hedyu Muhammed'in, Muhammed'in hidayetidir. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hidayetidir. Ve şerrel umuri ve şerre en şerlisi umuri işlerin işlerin en şerlisi muhdesatuhâ sonradan ortaya çıkanlarıdır. Yani din hususunda şerlerin en kötüsü e, yani işlerin en kötüsü sonradan ortaya e, ortaya çıkanlarıdır. Ve ve kulle ve kulle muhdesetin sonradan çıkan her şey, yani din hususunda sonradan çıkan her şey ve külle muhdesetin din hususunda sonradan çıkan her şey bid'atun bid'attır. Ve kulli ve kulle bid'atin ve bütün bid'atler dalaletun sapkınlıktır. Ve kulle dalaletin ve bütün sapkınlıklar da finnari cehennemdedir, ateştedir. Ravahu Şeyhan ve Nesai ve lafzu lehu. Lafız ne Nesai'nindir.
An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Hureyre'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki Ma nehey ma her neyi neheytukum anhu. Ben diyor sizi her neden ne nehyediyorsam nehey neheytukum nehyediyorsam anhu ondan. Yani bir ben neheytu ben küm sizi anhu ondan. Diyor ben her neden sizi e, nehyediyorsam fectenibuhu ondan sakının. Ve ma emertukum bihi onunla emrettiğim şeyi de fef'alu yapın. Ve ma o şey ki e, emertukum bihi onunla emrettiğim şeyi de fef'alu yapın. Minhu ondan. Yani o emrettiğim şeyden mastata'tum gücünüz yettiğince. Yani ben size her neyi ne, ben size her neden nehyetmişsem ondan sakının. Her neyi de e, her neyi de emir etmişsem onu gücünüz yettiği nispetince yapın. Fe innema ancak ve ancak ehleke helak oldu. Ellezine o kimseler ki min kablikum sizden öncekiler. Sizden öncekiler helak oldu. Kesretu mesailim çokça soru sormalarından. Kesretu mesailim çokça soru sormalarından helak oldular. Vehtilafuhum vehtilafuhum bir de zıt gitmelerinden ala enbiyahim peygamberleri üzerine. Yani peygamberleri üzerine muhalif olmalarından, zıt gitmelerinden bir de çokça soru sormalarından helak oldular sizden öncekiler. Ve anhu yine ondan yani Ebu Hureyre'den anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İnnema ancak ve ancak meseli benim misalim ve, ve meseli ümmeti bir de ümmetimin misali kemeseli raculin bir adamın misali gibidir. İstevkaden istevkaden naran bir ateş yakmış. Fecealeti devabu hayvanlar başlarlar. Fecaleti başlarlar. Eddevabu hayvanlar. Vel feraşu kelebekler. Kelebekler ve hayvanlar. Yani e, sinekler, böcekler, e, bütün hayvanlar. Bir de vel feraşu kelebekler başlarlar. Yakane düşmeye fihi ona. Yani o ateşe düşmeye başlarlar. Fe ene ben yani bu Peygamber Efendimizin ümmetinin misalidir. Fe ene be fe ene ben de ahizu ben de ben de tutarım bi hucazikum kemer yerlerinizden. Ben de diyor kemer yerlerinizden tutarım. Ve entum sizler tekahhamune fiha sizler de ona atılırsınız.
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor ki benim ümmetimle benim misali bunun gibidir. Diyor bir, bir, bir ateş yakılmıştır ki sizler de kendinizi o ateşin içerisine atarsınız. İnsanlar diyor ben de sizi kemer yerlerinizden, yani bu buradaki hucaz manası kişinin o, o orta kısmı. Yani izarın bağlandığı yer. İzar göbek altında, göbeğin alt tarafından bağlanan bir elbisedir. Bir kumaş parçası. İşte onun o bağlandığı yer, yani o kemer yerlerinizden ben de sizi tutarım. Ve sizler de kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Yani sizler de kendinizi o ateşe atıyorsunuz. Ravahuma Şeyhan ve Tirmizi. Ve anhu yine ondan, yani Ebu Hureyre'den, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki küllü ümmeti, bütün ümmet yedhulûnel cennete, cennete e, külli ümmeti, benim ümmetimin hepsi yedhulûne girecekler el cennete cennete, illa ancak müstesna men ebe, ayak direyen müstesna, kaçınan, ayak direyen müstesna. Galu söylediler, yani sahabe söyledi, ya Resulallah ve men ye'be, kim ayak, kim kaçınıyor, kim ayak diriyor, direniyor? Gale söyledi Resulullah, men men atani, kim bana itaat ederse dehalel cennet, cennete girer. Ve men her kime asani, isyan ederse fakat muhakkak ki ebe, o direnendir. Ravahul Buhari. An Cabir yekulu, Hazreti Cabir söylüyor. Caet melaiketu, melekler geldi. İlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Ve huve o naimun uyuyordu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale ba'duhum, bazısı söyledi. İnnehu muhakkak ki o naimun uyuyor dediler. Fekale ba'dum, bazısı da söyledi. İnnel ayne naimetun, muhakkak ki göz uyur. İnnel ayne göz, naimetun uyur. Vel kalbe kalp yakzanu uyanıktır. Göz uyur, kalp uyanıktır söyledi bir kısmı. Fekalu söyleyin. İnne li sahibikum, arkadaşınız için. Hâzâ meselen, arkadaşınız için bir misal vardır. Hâzâ meselen bir misal vardır. Fedribu anlatın. Lehu onun için mesela misal anlatın. Yani onun için bir misal verin. Ona bir misal anlatın. Fekale ba'dun, bazısı söyledi. İnnehu naimun, muhakkak ki o uyuyor. Fekale ba'dun, bazısı da söyledi. İnnel ayne naimetun, göz göz uyur. Ayne naimetun vel kalbe yakzanu, kalp de uyanıktır. Yani sizin söylediğinizin farkına varır. Fekalu söyleyin meseluhu, onun misalini. Fekalu yani söylediler. Fekalu söylediler.
Meselu onun misalini. Meselu onun misali kemeseli raculin bir adamın misali gibidir. Bene daran bir ev inşa etmiş, bir ev bina etmiş ve ceale hazırlamış, kılmış fiha orada me'dubeten bir ziyafet. Orada bir ziyafet hazırlamış. Ve ba'ase daiyen bir davetçi göndermiş. Femen her kim ecebe icabet etse eddaiye o davetçiye icabet etse dehale dare eve giriyor ve ekele ve ekele yiyor minel me'dubeti o ziyafetten. Her kim o davete icabet ederse o eve giriyor ve o ziyafetten yiyor. Ve men her kim lem yucib icabet etmezse eddaiye o davetçiye lem yedhulil lem yedhulid dare eve girmiyor ve lem yekul yemiyor minel me'dubeti ziyafetten. O ziyafetten de yemiyor. Fekalu söylediler. Evvuluha lehu yefkahha. Onun anlaması için te, e, tevil edin. Yani açıklayın bunu. E, e, evviluha onu açıklayın. Tevil edin. Lehu onun için yefkahha anlaması için. Kale söyledi. Ba'dun bazısı. Meleklerin bazısı söyledi. İnne muhakkak ki na, naimun uyuyor. Ve kale ba'dun bazısı da söyledi. İnnel ayne naimetun muhakkak ki göz uyur. Vel kalbe yakzanu kalp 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 uyanıktır. Fekalu söylediler. Feddarul cennet. O ev ki cennettir. Veddai o davetçi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Femen her kime ta'a itaat ederse Muhammed'in Muhammed'e itaat ederse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme fakat muhakkak ki fakat muhakkak ki ata Allah'a Allah'a itaat etmiştir. Ve men her kime asa Muhammeden her kim de Muhammed'e isyan ederse fakat muhakkak ki asallah'a Allah'a isyan etmiştir. Ve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ferkun ayırıcıdır. Beynen nasi insanları insanların arasını beyne arasını nasi insanları. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki ferkun ayırıcıdır. Beynen nasi insanlar arasını Ravaul Buhari ve Tirmizi. Kardeşler bu hadise kadar yeterli olsun. İnşallah bir sonraki derste de buradan sonrasını okuruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.